Arkadaşlar merhaba. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersan Hoca. Trigonometri biliyorsun uzun konu ve biz hala trigonometrideyiz. Bu ders şekilli trigonometriye bakıyoruz ve sorumuzla başlayacağız. Diyeceksin ki hocam şekilli trigonometrinin bir konusu yok mu? Arkadaş aslına bakarsan bu saate kadar işte sinler tanjantlar, kotanjantlar ne yaptıysak onun bir aslında üçgenle, yamukla, çemberle falan ilişkisini kuracağız. Şimdi yan tarafta uzun uzun anlatmışız. ABC dik üçgen. AB 3 üç birim, C, 4 birim. O halde Buraya hemen 5'imi koydum. 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi benden sinüs x artı kosinüs x bölü tanjant x istiyor. Sinüs Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. X'in karşısına bakıyorum. 3. Hipotenüse bakıyorum. 5. 3 bölü 5'imi buraya notumu aldım. Şimdi kosinüs x bakacağım. Hemen bir temizlik. Kosinüs x komşu bölü hipotenüs. Yani 4 bölü 5. Bölü tanjant x. Şimdi tanjant x karşı bölü komşu. 3 bölü 4. Arkadaş 3 bölü 5 ile 4 bölü 5 topladım. 7 bölü 5. 3 bölü 4'ümü de yazdım. 7 bölü 5 olduğu gibi kalsın. 3 bölü 4 ters çevirip çarpılsın. 4 bölü 3 oldu. 4 kere 7 28. 5 kere 3 15. Dolayısıyla 28 bölü 15 ile sorumuzu kapattık. Evet bu sefer bir karemiz var. Ve diyor ki DE 2 tane EC eşit. EC'ye K dersen DE 2K olur. Bu durumda bu bir kare. DC uzunluğu 3K olduğundan dolayı karenin diğer kenarları da 3K olacaktır. Tanjant X denmiş. Hemen EBC dik üçgene dönüyorum. X karşı bölü komşu. K bölü 3K hikayesi. K'lar sadeleşirse tanjant değeri buradan ne gelecektir? 1 bölü 3. Sinüs x değeri kaçtır denmiş. İkiz kenar ve üçgen görüyorum. Gördün ikiz kenarı uzunluk sorusuysa tak yüksekliği indirdin. Unutma indirilen yükseklik hem açı ortaydır hem de kenar ortaydır. O bak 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 şuraya haş diyeyim ben onun üstüne. A, B, H üçgeni. 5 var, 13 var. 12 olacak o zaman. 5, 12, 13 oldu. Şimdi gelelim. Artık bu dik üçgende trigonometrik değer bakabiliriz. Sinüs x. Karşı bölü hipotenüs. Karşısı 12, hipotenüsüm 13. Dolayısıyla sinüs x'in değeri buradan 12 bölü 13 gelecektir. Hımm işin içerisine çember girdi. Bakalım şimdi yanındaki şekilde AB ışını O merkezi birim çemberi B noktasına T -tmiş. Tamam B noktası teğet noktası ve ben teğet noktasını gördüğümde tavsiyedir. Merkezle teğeti birleştirip tak buraya 90'ı koyarım. Çünkü merkezle teğetin birleştiği açı 90 derecedir. Bu durumda burası yarıçap, Burası da yarıçap arkadaşlar. Hımm tamam. O zaman tanjantik x değerini şu an bulsam bulsam R'ye bağlı bulabilirim. Çünkü başka bir değer yok elimde. O halde yazayım da tanjant x. Ayda tanjant karşı bölü komşu. Şimdi karşısında r var. Tamam. Komşusunda ne var? Komşusunda bir şey yok. Ama ters bir sogor uygulayabilirim. Şimdi ben buraya y desem. 2 artı r'nin karesi eşittir. R'nin karesi artı y'nin karesi. Açıyorum burayı. Birincinin karesi, Birinciyle ikincinin çarpımı iki katı ve ikincinin karesi. R kare artı y kare. R kareler gitti. Y kare neye eşit? 4 artı 4 y Kök içerisine alırsam 4 artı 4 yyi bu durumda buradan da Y'ye bulaşmış olurum. O halde tanjant x'e karşı bölü komşu. Komşu da Y. Dolayısıyla kök içerisinde 4 artı 4 y olacaktır diyoruz. Yapabileceğimiz en fazla bu. Evet diyor ki yanındaki şekilde özdeş 4 küçük kareden oluşmuştur. ABC alfa olduğuna göre sekant alfa değeri istenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu alfanın içinde bulunduğu üçgenin şu kenarı bir birim. Birim kare dediğinden dolayı. Şimdi burayı bilmiyorum. Burayı da bilmiyorum. Aslında zorlasam benzerlikten falan bulabilirim. Fakat böyle çok fazla soruyla karşılaşacaksın şekilde geometride. Dolayısıyla senden ricam bu alfayı mümkünse bir dik üçgenin içerisine taşıma. Bakın Z diye bir şey biliyorum ben. Dolayısıyla burası alfaysa burası da alfadır. Bakın mis gibi dik üçgenin oluştu. Hani benzerlik falan yapmana gerek yok. Burası iki birimse Burası 3 birim. Buradan da Pisagor uyguladığında 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 topladım 13. Pisagor'dan buranın karşılığı ne geldi? Kök 13. Senden sekant alfa istiyor. Bunu bir yazayım. Sekant alfa biliyorsun 1 bölü kosinüs alfa. O zaman kosinüs alfa ihtiyacım var. Komşu bölü hipotenüs. 3 bölü kök 13. Sen bunu ters çevirip çarparsan buradan da karşılığı kök 13 bölü 3 olacaktır diyoruz. Bu arada bazen arkadaşlar şey diyorlar. Ya hocam kenarları sen nasıl 2-3 dedin? 2K, 3K demen gerekmiyor mu? Çok haklısın. Aslında genel mantalite içerisinde bunu yapmam lazım. Ama şunu unutmayın. Eğer trigonometri ile alakalı şekilde sorularda uzunluk verilmemişse ve böyle birim kareler demese bile, kare demiş olsa bile kenarlarına bir birim diyerek üzerine gidebilirsin. Çünkü K'lı da çözseniz bunu en son K'ları ne yapacaksınız? Sadeleştireceksiniz. Evet, demin demiştim. Bu tarz sorularla çok karşılaşacağız diye. Burada önemli olan alfa ve betayı bir dik üçgen içerisine bırakabilmek. Bakın önce alfadan başlayalım. Görüldüğü gibi burada bir dik üçgen oluştu. Bu alfanın karşısında 1, 1, 1, 3 birim var. Burada da 1, 1, 1, 5 birim var. Ve bizden tanjant alfa istiyor. Alfanın karşısı 3, komşusu 5 birim, tanjant alfa cepte. Şimdi betayı içeride bırakacak bir dik üçgen çizeceğim. Önce burayı bir temizleyeyim. Betayı da dik üçgenin içerisine bırakacak üçgenimiz bu. Burada da sinüs istiyor. Şimdi burası 1, 1, 1, 3 birim oldu. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 6 birim oldu. Biraz özel üçgen biliyorsunuz. bir kenar 3, diğer kenar 6 ise yani bir kenar diğerinin 2 katı ise küçük olanın kök 5 katı hipotenüstür. Yani burası 3 kök 5. Şimdi sinüs beta zamanı. Karşısı 3 birim, hipotenüsü 3 kök 5 birim. Bunları çarpacağız. Şuradaki 3'ler sadeleşti. Bu durumda 3 bölü 5 kök 5 gelecektir. Seçeneklerde köklü ifade paydada bırakılmamışsa eğer kök 5 ile genişletelim. Bu durumda 3 kök 5 bölü kök 5 ile kök 5 çarptım 5. Bir yanındaki 5 ile çarptığımda 3 kök 5 bölü 25 gelecektir diyoruz. Hmm, A, B, C üçgen. A, B 17, A, C 25. Kotanjant A, C, B. Hmm. Bu açının kotanjantını verdiyse biz öyle bir dik ki o açı bir dik üçgenin içinde kalmalı. Buradan indirdim. Şimdi kotanjant ACB 4 bölü 3 dediğine göre kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Yani kotanjant komşu bölü karşıysa komşusu 4K karşısı 3K olacak. Bu C üçgeninde. E, 3K 4K bu durumda özür üçgenden dolayı 5K oldu. 5K 25 ise K 5'tir. Bu durumda burası 15 burası ise 20'dir. 17, 15, 8 üçgeni var. 8, 15, 17. Bu arada sorumuz bitti. Çünkü bizden buranın tamamı istenmişti. 20 burası, 8 burası. Toplamda neyi bulmuş olduk? 28'i bulmuş olduk diyoruz. Şimdi sorumuz da ABC üçgen. Okey. ABC açısı alfa, ACB açısı beta denmiş. Yetmemiş videosuna ACBC eşitlenmiş. İkiz kenarlık var. Tanjant beta 12 bölü 5. Şimdi verilen tanjant beta sorulan sekant alfa. Dolayısıyla dik üçgene ihtiyacım var malum bu sonuçları elde edebilmek için. Şimdi öyle bir yerden bir yükseklik çizmen lazım ki hem beta hem alfa dik üçgen içinde kalsın. Hop. Çizdim buraya. Gördüğün gibi beta da alfa da dik üçgen içerisinde. Şuraya h dersem alfa ahb üçgen içinde. Beta da ahc üçgeni içinde. Şimdi tanjant beta. Beta'nın karşısında 12k var. Komşusunda 5k var. Bu durumda 5, 12, 13 üçgeninden dolayı burası 13k. Şimdi AC BC'ye eşit demişti. AC 13K ise BC'nin de 13K gelmesi lazım. Bu durumda buraya da 8K kaldı. Şimdi bizden sekant alfa istemiş. Sekant. Sekant ne? 1 bölü kosinüs alfa. O zaman kosinüse ihtiyacım var. Şimdi burada Pisagor çekeceğim. 8'in karesi 64. 12'nin karesi 144. Topluyorum. Orada zihnim toplamaya gitti. 208 ama kök 208. Biraz çıkartayım mı hocam filan diyorsanız çıkartalım. Mesela bunu 4 çarpı 52 olarak düşünürsen 4 dışarı 2 diye çıktı. Sonra bunu da 4 çarpı 13 diye düşünürsen 4 dışarı bir daha 2 diye çıkarsa 4 kök 13 olacaktır. Burası da 4k kök 13. Şimdi 1 bölü kosinüse geldim. Komşusu 8k. Hipotenüsü 4k kök 13. Ters çevirip çarpıyorum. 4K kök 13 bölü 8K. 4K ile 8K'yı sadeleştirdiğinde buradan da kök 13 bölü 2 gelecektir. İyi sorulardan bir tanesiydi. Şimdi arkadaşlar ABC eşkenar üçgen demiş. Tamam. BD DC'nin 5 katı demiş. Yani ben buraya K dersem burası bu durumda 5K olacak. Eşkenar olduğundan dolayı buralar 6K ve buranın karşılığı 60 60 A açısı böyle bölündüğünden dolayı yukarıya 60 yazmayı çok da tercih etmiyorum. Eşkenar üçgen neticede bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı böyle yüksekliği indirdiğimde aşağıdaki 6K uzunluğu 3K bir tarafta 3K diğer tarafta kalacak şekilde iki eşit parça ayrılacak. O zaman burası 2K. Şimdi burada da bir 30-60-90 üçgen oluştu. 30'un karşısında 3K varsa 60'ın karşısında 3K köküç vardır. Şimdi bakın buradaki AHD dik üçgeninde tanjant alfa bakabilirim. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Alfanın karşısında 3K köküç Komşusunda da 2K görüyoruz. K'lar giderse 3 kök 3 bölü 2 gelecektir sorumuzun cevabı. ABC dik üçgen demiş. AB dik BC'ymiş. ADC 150 dereceymiş. BD DC eşitmiş. Tamam. Şimdi şurası 30. Burası 30 60 90 üçgeni. 60'ın karşısına K kök 3 yazarsam 30'un karşısındaki K 90'ın karşısındaki de 2K olacak. Bu durumda eşitlikten dolayı burası da K kök 3 olacaktır. Benden istenilen sinüs BAC BAC yani bu açının sinüsü isteniyor. O zaman büyük üçgenin hipotenüsüne ihtiyacım var. Burası 2K kök 3. Şimdi arkadaşlar Pisagor uygulayacağım. 2 kök karesini aldığımda 12. Bunun katsayısı olan 1'in karesini aldığımda 1. O halde burası kök 13 oldu. Başına da bir K yazdım. Şimdi sinüs BAC karşısı. Bu açının karşısında 2K kök 3 var. Hipotenüste ne var? K kök 13. O zaman k'lar giderse buradan karşılığı 2 kök 3 bölü kök 13 gelecektir. Payda da rasyonel istemiyor, şey köklü istemiyorum dersen onu rasyoneli çevirebilmek için kök 13'ü genişletmek lazım. Bu durumda yukarısı 2 kök 39, kök 13 ile de kök 13'ü çarparsan buradan karşılığı 13 gelecektir. Şimdi ABC bir üçgen gördüm. AB, BC'ye eşit 8. Ha, ikizkenar kenar var ya. İkiz kenar olduğundan dolayı ben buradan biraz sonra dike atarım. Ama dike atarsam şimdi bu tarafa doğru atmam lazım diki. Alfayı parçalayacağım. Hiç hoşuma gitmedi. Devam ediyorum. AD 2 kök 2 DC 6 kök yani burası 8 kök 2. Oo bak bu özel üçgenmiş güzel kardeşim. 8 8 8 kök 2. O zaman 45 45 90 üçgeniymiş burası. Tak buradan indirdim. Hem şuradan indirmemin sebebi alfa dik üçgen içerisinde kalsın. Hem ben burada 45 45 90 üçgeni kullanayım. 90'ın karşısında 6 2 varsa 45'lerin karşısına 6 var. Buradaki 8 olduğundan dolayı buraya da 2 kalmış oldu. Tanjant alfa dediğimiz şey karşı bölü komşu. Yani 6 bölü 2'den karşılığı 3 olacaktır. ABC eşkenar üçgen. DC 1 bölü 4 AC. Yani buraya diyor K dersen buranın karşılığı 3K olur diyor. Eşkenar üçgen olduğundan dolayı burası 60 burası da 60. Ha şimdi güzel kardeşim bak ben burada şöyle bir şey yapacağım biraz sonra. Buraya 60 dedikten sonra buradan dik atacağım. DH dikini. Çünkü hem X ne yapsın? Dik üçgen içerisinde kalsın. Bir önceki sorudaki gibi düşünün. Hem de bir taraftan şurada da 30 60 90 üçgeni kullanayım. Şimdi ben 90'ın karşısına K, 30'un karşısına K bölü 2 yazmayı falan pek sevmiyorum. E ne yapacaksın hocam? Buraya 2K diyeyim. Başlangıç olarak. Burası da 6K olmuş olsun. Neticede orası 3 katıydı. Yani o da sağlar. 90'ın karşısında 2K varsa 30'un karşısına K. 60'ın karşısında ne olacak? K kök 3. Eşkenar üçgenin şu an bir kenarı 8K, 6K artı 2K'dan. E bu zaman buraya da yani BH dediğimiz yere de 7K almış olacak. Ve tanjant x karşı bölü komşu. Yani K kök 3 bölü 7K gelecek. K'ları sadeleştirdiğimde buradan da karşıda kök 3 bölü 7 olacaktır diyoruz. Şimdi ABC dik yamuk olduğuna göre tanjant x sorulmuş. Ben dik yamuk gördüğünde dayanamıyorum. Şuradan tak hemen indiriyorum. Sen de dayanama. Geometri sorularına da bunu uygulayabilirsin. Dik yamuk tık indir aşağıya. Burası 7 ise burası 7. Bu durumda buraya ne kadar kalmış oldu? 5. Burası 8 ise burası da 8 arkadaşlar ve tanjant x ile alakalı mevzunun sonuna geldik. Çünkü görüldüğü gibi CHB bir dik üçgen yani x dik üçgenin içerisinde bu durumda karşısı bölü komşusu derseniz karşılığı buradan 8 bölü 5 gelecektir. Evet yine bir dik üçgenim var. ACBC dikmiş. ACBD eşitmiş. Tanjant Y 5 bölü 12 imiş. Arkadaşlar tanjant demek hemen Y için ADC üçgenine bakıyorum. Karşısı 5K, komşusu 12K demek. Bu durumda otomatikman burası da 13K olacaktır. Burası 5K ise buranın da 5K olduğunu bulduk. Kotanjant X demiş. Şimdi X büyük üçgen yani ABC üçgeninin bir açısı. Bu durumda komşusu 17K karşısı 5K. Çünkü burada bazen öğrenci garip kuleba işler yapıyor. Ne demek istiyorum? Şunu anlatayım. Hocam diyor X'in diyor komşusu 5K karşısı diyor 13K. 5 bölü 13 değil mi? Değil kardeşim. Sen bir kere kotanjant bakıyorsan dik üçgen içerisinden bakman lazım. Onun için biz de komşusu 17K karşısı 5K diyerek buradan karşılığını 17 bölü 5 bulduk kotanjant X'e. Şimdi bir dik üçgenimiz var. Epeyce de bir dikimiz var. Tanjant alfa 2 bölü 3'müş. Şimdi Tanjant alfa için BDC üçgenine bakacağım. Tanjant karşısı 2K, komşusu 3K. Burada hmm. Bu arada BD'ye de 3 demiş arkadaşlar. Dolayısıyla 3K 3 ise K1'dir. Bu durumda burası 3. K1 olduğundan dolayı buranın da karşılığı ne kadar olacaktır? 2. Şimdi bizden AD istiyor. 2 dik bir dik duymuşsundur. Bakın indirilen yüksekliğin karesi yani 2'nin karesi x ile 3'ün çarpımına eşit. Dolayısıyla buradan 4 eşittir. 3x yani x eşittir. 4 bölü 3 gelecektir. Hmm, dc'ye 3k dersen diyor bd'ye diyor k dersin. Tanjant tarifi ne kadar? 1 bölü 2. Alfanın karşısındaki 2k ise k ise komşusundaki 2k olacak. 1 bölü 2 oranını sağlayabilmek için. Bu durumda kotanjant beta'yı sormuş. ADC dik üçgeninde kotanjant beta komşu bölü karşı olacağından dolayı 2K bölü 3K. K'lar sadeleşirse 2 bölü 3 gelecektir. Bir kare. A, e diyor K dersen buranın karşılığı diyor 2K olacak. Bence o zaman karenin kenarları da 3K gelecektir. Şimdi ben burada bir Z kullanırsam. Burası X e, burası da X'tir. Şimdi artık X bir dik üçgenin içerisinde. EBC dik üçgenin. Tanjant X'i sormuş. Karşı bölü komşusuna bakıyorum. 3K bölü 2K'dan K'lar sadeleşirse 3 bölü 2 gelecek. Evet yine bir kare sorusu. CE K ise EB 3K'dır. Bu durumda karenin kenarları 4K gelecektir. Ve bu durumda ABE dik üçgeni 3K, 4K, 5K olacaktır. Demek ki soruda olduğu gibi burada da Z'yi kullanırsam şurası X olacaktır. Bizden istenen sinüs X. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Bu durumda buranın karşılığı 4 bölü 5. Kosinüs X ise komşu bölü hipotenüs yani 3 bölü 5. O halde 4 bölü 5 artı 3 bölü 5'ten karşılığı 7 bölü 5 bulunacaktır. Sekant B. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs beta 13 bölü 12. Her ikisini ters çevirdiğimde kosinüs beta'nın karşılığı 12 bölü 13 olacaktır. Hemen beta'ya dönüyorum. Kosinüs ne demekti? Komşu bölü hipotenüs. O zaman AB kenarı 12K, hipotenüs kenarı 13K, BD kenarı da 5, 12, 13'ten dolayı 5K olacaktır. Tabii eşittikten dolayı DC kenarı da 5 k Şimdi tanjant alfa demiş. Tanjant alfa dediğimiz kısım tabi alfa ABC büyük dik üçgeninde bir açı olduğu için büyük dik üçgenin kenarlarına bakıyorum. Karşısı 12, komşusu 10. Kosekant beta demiş. Kosekant beta, hmm kosekant neydi? 1 bölü sinüs beta. Şimdi sinüs beta'ya bakalım. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Yani 5 bölü 13. Tabi bunu ters çevirdiğimde buranın karşılığı 13 bölü 5 olacaktır. Şimdi payda eşitlemem gerektiği için 12 bölü 10 olduğu gibi kalsın. Bunu 2 ile genişlettiğimde 26 bölü 10 topladığımda 38 bölü 10 yapacak. Bunlar da 2 ile sadeleşirse aradığım sonuç 19 bölü 5 gelecektir. Evet bir çemberle karşı karşıyayız. Diyor ki A hatta 1 değil 2. A ve C merkezi çemberler B noktasında birbirine tektir. Okey. DE çemberin ortak teğetidir. Bundan belki bir çember sorusunda merkeze teğet birleştirildiğinde burasının 90 olacağını söylemiştim. Şimdi bu durumda buralar bir birim çap çünkü onlar. Ve burası da 4 birim olacaktır. Ben buraya X dediğimde arkadaşlar burada Thales benzerlik teoremini kullanabilirim. X artı 1'in 1'e, X artı 6'nın 4'e. İçler dışlar yaptığımda 4x artı 4 ifadesi x artı 6'ya 3x eşittir 2'ye x eşittir 2 bölü 3'e eşit olacaktır. Şimdi buraları bir temizleyelim biraz. Şurası x'imi siliyorum artık 2 bölü 3 buldum. Benden istenilen kosinüs. Şimdi bakın arkadaşlar on 2 bölü 3 an 1 o zaman buranın hipotenüsü 2 bölü 3 artı 1'den 5 bölü 3 olacaktır. Ben buradaki bir ifadesini de 3 bölü 3 olarak düşünürsem. 3 bölü 3, 5 bölü 3 sana neyi çağrıştırıyor? E, o ifadesi 3, 4, 5 üçgenin 3'e bölünmüş halleri olduğu için 4 bölü 3 olacaktır. Şimdi gelelim kosinüs alfaya. Komşu bölü hipotenüse bakacağım. Komşusu 4 bölü 3. Hipotenüsü 5 bölü 3. Ters çevirip çarparsam buradan 3 bölü 5 gelecek. 3'ler giderse karşılığı 4 bölü 5 olacaktır. Evet bir çember sorusu da KM çap olduğundan dolayı Çapı gören açıya hemen 90'ımı yazdım. Bu durumda A açısı bir dik üçgen içerisinde kaldı. Sinüs A dediğimiz şey karşısı 7k, hipotenüs dediğimiz şu çap uzunluğu 25k olacaktır. 7 24 25 üçgeninden dolayı burası 24k'dır. Kotanjanta komşu bölü A'nın komşusu bu durumda 24k'dır. Karşı olacağı için k'lar giderse 24/7 bölü 7 gelecektir. Evet, şimdi AD BD DC eşitliğinden dolayı burası 90'dır. Sebebi muhteşem üçlü. Tanjan teta, burada teta, abc dik üçgenin içerisinde kalmış oldu. Tanjant teta 5 bölü 12 ise, teta'nın karşısı 5k ise, komşusu 12k'dır. Bu durumda bc uzunluğunun karşılığı da 13k olacaktır. 5, 12, 13 üçgeninde. 5k 10 olduğuna göre k'nın karşılığı 2. k yerine 2 yazarsam burası 24, buranın da karşılığı 26 olacaktır. Benden istenilen bu eşit uzunluklar. Şimdi burası 26 ise bunlar 13, 13... 13 eşit olacaktır. Yani benden istenen x uzunluğu 13 gelir. Geldik şekilli geometrinin sonuna. Şimdi arkadaş bu şekilli geometri dediğimiz yani şekil trigonometri kısmı hem geometri içeriyor. Öklit bilmen lazım. Ciddi Pisagor bilmen lazım. 30, 60, 90, 45, 45, 90 kendine ciddi hakimiyet sağlaman lazım. Merkezden teğete çizilen uzunluğun 90 olduğunu, çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu bilmek lazım. Yani burası sana diyor ki sadece trigonometri bilmekle bazı soruları diyor halledemezsin. Ve ÖSYM e mutlaka bir tane şekil soru sormaya başladı. Onun için ne olur bu kısmı önemseyin. Sadece trigonometriyle ile trigonometre karşına çıkacak 3 üç sorunun üçünü de yapabilme şansım biraz zor. Onun için Öklitler, Pisagorlar bir şeyler mutlaka karenin kenarları... Efendime söyleyeyim demiz dediğim gibi 30 60 90 45 45 bunları mutlaka iyi oturtman lazım. Bunun üstüne trigonometrik ifadeleri ilave ettiğinde artık trigonometri ile alakalı o üçlü üçü zorlama şansı söz konusu olur. Onun için benden sana tavsiye. Hadi bakalım kitaptaki iki tane şekilli trigonometri testi var. Bunları çözme zamanı. Hepinize başarılar. <laughs>